Yaşlı bir adam yıllardır aynı mahallede tek başına yaşardı. Her sabah erken kalkar, mahallenin fırınından bir ekmek alır, evine dönerdi. Kimseyle fazla konuşmaz, sade yaşardı. İnsanlar onu biraz aksi bulur, biraz da garip derdi. Bir gün mahalledeki çocuklardan biri onu fırından dönerken izledi. Yaşlı adam aldığı ekmeğin ucunu kopardı, öptü ve sonra ekmeğin ucunu bir kediye uzattı. Kedi usulca yedi, adamsa ekmeği göğsüne bastırıp yavaş yavaş yoluna devam etti. Çocuk bu durumu birkaç gün üst üste izledi. Merakı iyice artınca cesaretini toplayıp yanına gitti. "Amca, sen neden her sabah ekmeğini öpüp sonra kedilere veriyorsun?" Yaşlı adam durdu, yüzüne yılların çizdiği yorgunlukla gülümsedi. "Evladım, bu bir borç." Çocuğun merakı arttı ve tekrar sordu. "Nasıl yani?" Adam içini çekti. "Vaktiyle çok zengindim. Soframdan et bal eksik olmazdı. Ama gönlüm dardı. Kapıma gelen fakiri azarlardım, soframa kedi köpek yanaşsa kovalardım. Ben kazandım, ben yerim derdim. Bir gün her şeyimi kaybettim. Mal gitti, dost gitti, sağlık gitti. Elimde sadece kuru bir ekmek kaldı. O zaman anladım. Paylaşmadığın her şey bir gün senden alınır. Şimdi her sabah bu ekmeğin ilk lokmasını Rabbimin hatırlattığı bir ders gibi öpüyor, sonra paylaşarak yiyorum. Belki Rabbimce affolunur diye."